Şimdi terviye günü orucu. Terviye gün hangi gün? Çarşamba. Çarşamba günü orucu İbn Abbas rivayet ediyor. Savunmuyor mit terviye kefaret sene. Bir senelik günahlara kefarettir. Geçmiş günahlara demeyecek. Ama esas en mühim hadis-i şerif siz diyorsunuz ki hoca şimdi biz çarşamba ile idare edecek nasıl olur? Bu sahih Müslim hadisi. Bundan daha sahih bir kaynak yok. Bukhari Müslim yani. Sahih Müslim hadisi. Baksana. sana Saumu yevm arafe. Arafe gününün orucunu söylüyorum. Yani önümüzdeki perşembe. Oruç tutarsan yükeffiru senetel maziye vel bakiye. Geçen seneyi de sildiriyor. Önündeki seneyi de bir daha Arafa gününe kadar yapacağın günahlar hani şimdi gelecek günahları meselesinde kafanız karışıyordu. Buna ne diyeceksin? Sahih Müslim bu. Gelecek seneyi de kefaret olur diyor. Bu ne demektir? Bir adam önündeki sene ne günah yapacaksa mutlaka ona tevbe nasip olacak. Günahta ısrar etmeyecek. Allah da tevbesi kabul edeceğine söz veriyor. Yani kul günahsız durmaz ama günahları önündeki senenin günahları da ona zarar vermeyecek. Günah yaparsa zararı olmaz demek istemiyoruz. Yapsa bile yapmamaya çalışsın. Yapsa bile mutlaka o günahtan tevbe nasip olacak demektir. Onun için Arafa günün orucunu kaçıran aklını kaçırsın daha iyi yani. Arafa günün orucu. Perşembe tek gün zaten sünnet. Bunu mutlaka tutalım. Yani bu hususta o kadar hadis-i şerifler var ki özellikle aleyküm somit savmi Hiçbir gün tutamıyorsanız dokuzunu mutlaka tutun buyuruyor. Zülitçenin dokuzu ne? فَاِنَّ فِي hayrat, الْخَيْرَاتِ اَكْثَرَ مِنَنْ O kadar hayrat sevap var ki saymakla kimse bitiremez buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Vay yazıklar olsun on günlerin hayırlarından mahrum olanlara.